Habibullah TV ailesi olarak hayırlı akşamlar diliyoruz. Dünyanın dört bir tarafında mazlum Müslümanlar zulüm görüyor, zulüm altında. Bu konuyla alakalı sanki biraz sessiz mi kalıyoruz? Müslümanların zulüm görmesini görmezden mi geliyoruz? Bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi toplumda o konuda duyarsızlık var, doğru.
Neden duyarsızız bu konuda?
Değerlerimizi yitirdik.
Hı hı.
Özümüzden uzaklaştık. Artık her şey eskisi gibi değil yani.
Evet.
Maalesef.
Sanki Müslümanlar Myanmar'da, Arakan'da, Burma'da, Afganistan'da, Pakistan'da, işte dünyanın birçok ülkesinde katlediliyor. Kadınlar tecavüze uğruyor. Çocukları lime lime kesiyorlar. Boğazlarını kesip kanlarını akıtıyorlar. Sonra bir de içiyorlar. Sapıtmışlar adeta. Bu derece vahşileşmişler. Biz de sanki biraz keyif halindeyiz. Görmezden geliyoruz. Peygamber Efendimiz ne diyor? Doğuda bir Müslümanın ayağına diken batsa batıdaki acısını hisseder. Sanki biz batıda değil miyiz? Veya onlar Müslüman değil mi? Biz niye acısını hissetmiyoruz?
Vallahi ben o konularda artık bir şey demekten imtina ediyorum, bilmiyorum.
Evet.
Bugün aynı senin söylediklerin bundan 20-30 yıl önce bir başka abileriniz söylüyordu. Şimdi o abilerinin durumuna bir bak. Başka bir şey söylemiyorum.
Evet.